Herkese merhaba. Maeve Binchy'nin o harika romanı İtalyanca Aşk Başkadır'dan yola çıkarak hazırladığımız bu bölümde hayatlarımızı bazen hiç beklemediğimiz anların nasıl kökünden değiştirebileceğine bakacağız. Yani basit bir akşam dersi yepyeni kapıları nasıl arar, gelin bu dokunaklı dönüşüm hikayesini birlikte inceleyelim.
Hadi direkt şu can alıcı soruyla başlayalım. Oldukça sıradan görünen bir dil kursu sizin hayatınızı baştan sona yeniden yazabilir mi? Çünkü birazdan göreceğiz ki bazen yeni bir şey öğrenmek sadece o konuyu öğrenmekten çok daha fazlası demek olabiliyor. Belki de bu hiç beklemediğiniz yepyeni bir başlangıcın anahtarıdır.
Ve işte her şey bu basit ama o kadar anlamlı cümleyle başlıyor. Düşünsenize, Sicilya'da geçen tam yirmi altı yıl. Neredeyse bir ömür. Bu, şimdi Dublin'e geri dönen Signora'nın hikayesi. Elinde anılarından ve dilinden başka hiçbir şey kalmamış bir kadının hayata sıfırdan başlama mücadelesinin ta kendisi.
Ama Signora sahneye çıkmadan çok önce Dublin'de birbirlerinden tamamen habersiz bir grup insan hayatlarının bir noktasında adeta sıkışıp kalmıştı. Hepsi, belki de hepimizin zaman zaman hissettiği o sessiz çaresizliğin içindeydi. Kendilerini eksik, yalnız ya da tatminsiz hissediyorlardı.
Mesela işte karşınızda Connie. Dışarıdan baktığınızda her şeye sahip. O mükemmel ev, başarılı bir koca, harika çocuklar. Ama bu yaldızlı kafesin arkasında aslında ne kadar boş ve sevgisiz bir hayat sürdüğünü gizleyen bir kadın var. Her şeye sahip gibi görünüyor ama en temel şeye, yani gerçek bir bağ kurmaya o kadar muhtaç ki.
Bir de Aidan var. Kendini işine adamış bir Latince öğretmeni. Evliliği çoktan bitmiş ve hayatında kalan tek sıcaklık o büyük bir tutkuyla bağlı olduğu İtalya hayalleri. Yaşadığı ev artık bir yuvadan çok yalnızlığının bir anıtı gibi adeta.
Ve işte tam bu noktada bu birbirinden habersiz kendi köşelerine çekilmiş hayatları birleştirecek o kıvılcım çakıyor, hem de en beklenmedik yerde. Signora'nın Mountain View adında yerel bir halk okulunda açtığı o mütevazi akşam İtalyanca kursunda. Signora, o sınıfa kolezyum ve İtalyan yemekleri posterleri asarak Dublin'in ortasında küçücük bir İtalya yaratıyor. Ve bu sıcak atmosfer, şaşırtıcı derecede farklı insanlardan oluşan bir grubu kendine çekmeyi başarıyor. Burası artık sadece bir sınıf değil, adeta bir sığınak olmak üzere. Peki bu sınıfa adım atanlar kimler? Her birinin kendine ait bir nedeni, dil öğrenmekle aslında hiç ilgisi olmayan yükleri ve umutları var. Hepsi bir arayış içinde ama ne aradıklarını belki de kendileri bile tam olarak bilmiyor. Kim bilir, belki de hepsi sadece ait olacakları bir yer arıyordur. Öğrenciler yemek, aile ve duygular için yeni kelimeler öğrendikçe, farkında olmadan yıllardır içlerinde sakladıkları sırlarla yüzleşecek dili de bulmaya başlıyorlar. İtalyanca yavaş yavaş onların kendi iç dünyalarının tercümanı oluyor.
Ve işte bu kelime onların bulmaya başladığı şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Coraggio, yani cesaret. Hepsi hayatlarındaki o büyük düğümleri çözmek için ihtiyaç duydukları gücü yavaş yavaş keşfediyorlar. Mesela Lou'ya bir bakalım. Sınıftakiler onu esprili, yardımsever biri olarak tanıyor. Ama aslında Lou, dersi yerel bir suçlu için kutu taşımak amacıyla bir paravan olarak kullanıyor. Ve her an bu iki farklı dünyasının birbiriyle çarpışacağı korkusuyla yaşıyor. Onun için her bir ders tehlikeli bir denge oyunu gibi. Kız kardeşler Katie ve Fran içinse bu kurs, her şeyi ama her şeyi değiştiren o ana yol açıyor. Fırtınalı bir gecede, elektrikler kesildiğinde o karanlığın içinde gerçek nihayet su yüzüne çıkıyor. Ve Katie, ablasına ailelerinin temelini yerle bir eden o soruyu soruyor. O an mutfaktaki sessizlik, dışarıdaki fırtınanın gürültüsünden bile daha sağır edici hale geliyor. İşte işin en can alıcı noktası bu. Bu sır, onların tüm hayatlarını, tüm ilişkilerini şekillendirmiş. Ve şimdi bu sırrın ortaya çıkması, onları sadece geçmişle değil, gelecekle de yüzleşmeye, birbirleri için kim olduklarını acı bir şekilde yeniden tanımlamaya zorluyor. Zamanla o sınıf artık bir dersten çok daha fazlası haline geliyor. Bir topluluk oluyor, birbirini kollayan, seçilmiş bir aile oluyor. İtalyanca kelimeler de aralarındaki bağları güçlendiren bir harç görevi görüyor. Ve bu kurdukları yeni bağların, buldukları yeni benliklerin en büyük sınavı da yolculuklarının doruk noktası olacak bir Roma gezisiyle geliyor. Öğrendikleri her şeyi test edecekleri yer tam da İtalya'nın kalbi olacak. Evet, İtalya'nın kalbinde eski hayatlarından çok uzakta her biri kendi kritik dönüm noktasıyla yüzleşiyor. Roma onlar için sadece bir gezi değil, bir yüzleşme ve adeta bir yeniden doğuş mekanı haline geliyor. Dublin'e döndüklerinde ders bitmiş olabilir, evet, ama o öğrenciler için asıl yolculukları daha yeni başlıyor. Sınıfta öğrendikleri her şey şimdi gerçek hayatta onlara bir rehber oluyor. Tabii ki karakterlerin sorunları sihirli bir şekilde çözülmüyor. Connie, kocasının yarattığı enkazı temizlemeye başlarken Lou, suç dolu geçmişini geride bırakıyor. Ama artık hepsi eskisinden daha güçlü ve yepyeni bir bakış açısıyla kendi umut dolu yollarında ilerliyor. Sonuçta onlar sadece İtalyanca öğrenmediler. Onlar yeni bir geleceğin dilini öğrenmenin asla geç olmadığını öğrendiler. Her biri kendi futurosunu, yani geleceğini yeniden yazma cesaretini buldu. Dolayısıyla en can alıcı nokta aslında şu ki, o akşam dersi bir varış noktası değildi, o ders tüm bu yeni hayatları harekete geçiren bir katalizördü, bir başlangıç noktasıydı. Bu da bize gösteriyor ki bazen en büyük değişiklikler en küçük adımlarla başlar. O basit sınıf onlar için yepyeni bir evrenin kapısını araladı.
Bu hikaye insanı gerçekten düşündürüyor. Sadece İtalyanca hakkında değil, belki de kendi hikayenizi yeniden yazmayı bekleyen o beceriler, o tutkular ya da yapmaktan sürekli kaçındığınız o konuşmalar hakkında. Peki sizin öğrenmeniz gereken yeni dil hangisi?